Hey sen, söylesene, nereye koşuyorsun? Şimdi ve burada olsan bitecek tüm bu keşmekeş. Çıkart ayakkabılarını. Aradığın yer tam da burası. Kutsalındasın. Günaydınım, aşk aydın. Bilmeyen suretlerimizle perdelenir. Suretten ister ebter. Biz gönüllerdeyiz. Gönülde bulana her dem çağlayan pınarız. Gönüllerde olana ne mutlu. Onlar hep yaşarlar sevgi deryasında. Ebter, kendini göremediğin halin adı. Ben buradayım, güneşim. Duyulur ötelerden aşkın kokusu. Zatın rengidir sıfat kokusu. Günaydınım, aşk aydın. Zat, nurlarımın zuhuru hakkı için veya o zat nurlarımın doğduğu yer olan enbiya ve evliyanın kalpleri. Yahut da zatımın isim ve sıfatları hakkı için ki o zatımın nurlarının şualarında bütün mümkün hakikatler yok olmuşlardır. Tesbih ederim ki cemalim için nurumdan başka hicap, zatım için zuhurumdan başka nikap yoktur. Yeter ki sen sevgiyle bak, kaktüs bile senin için saçlarını iki yana bağlayıp çiçek açar. Seni seviyorum. Sadece insan anlamaz. Ağaç anlar, kuş anlar, taş anlar, toprak anlar, rüzgar anlar. Demeyesin can bunların neresinde. Kelam anlamak ve anlaşılmak içindir. Kelamın ötesine geçebilenler gönülde birleşir. Bir ülkenin dilini bilebilir, anlayabilir, öğrenebilirsiniz. Lakin yaşayışlarını ve hallerini ya hissedemezsiniz ya da ömür vermek gerekir. Bir gönülün dilini ise ancak gönül vererek aşk olabiliyorsanız, sen ya da ben değil, biz olabiliyorsanız aşk ile konuşabilirsiniz, aşk ile dinleyebilirsiniz, aşk ile hissedebilirsiniz. Sevginin lisanı, dili yoktur. Yolu gönülden gönüle akar. Can özümden hissedilir. Hayat ne güzel ne de kötü. Hayat seninle güzel. Sen güzelsin ve güzeli hak ediyorsun. Yeter ki kalbinle hareket et ve kendi değerine inan. Ruhumun sırrının benim zatıma doğru olan ve hakikat ehlinin havassının gözlerinden gizli olarak gerçekleşen seyri, benim şeriat ehlinin avamında seyrim gibidir. Benim seyrim şeriat ehlinin avamı arasında nasıl gizli ise, hakikat ehlinin gözlerinden de öyle örtülüdür ve gizlidir. Dolayısıyla hakikat erbabının havası da benim sırlarımı idrak etmekle hayran ve şaşkındırlar. Benim nefsim Allah'tan gayrı her şeyi ve başkalarını görmekten ayrılarak masivadan el çekmiş olması dolayısıyla temizlendi.
Ayrıca ilahi tecellilerin tevalisi ve rahmani feyizlerin ard arda gelmesi demek olan Feyz-i Kutsi'nin fazlıyla vücut hazinesinden hak edenlere ve istidatlı olanlara zekat verdi ve onları da masivadan temizledi. Nefis, nefes olana kadar nefis olanı göremez. Kendiyle perdelenen muazzam bütünlüğü göremez. Yardan, serden, kendimden geçtim, aşkta hepsini buldum. İman özgürlüktür aslında, nefsinden ve tüm esaretlerden. İkra bismi rabbike, ayna olan Muhammed olurmuş. Beni gören hakkı gördü. Sırrı müphem, şehitler şahit, vacibül vücut. Ben aynsız Arap, mimsiz Ahmet'im. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Birliğin bereketi, şuhut vadisi, şahitlerin birliği, ruşeni, alemlerin dili, dil birliği, Rahman ile haktan yana ses duyunca ben hep seni hatırlarım. Issız hayaller boyunca ben hep seni hatırlarım. Hatırda sen, satırda sen, zikirde sen, rahmet olmuş, gönüle dolmuş sen. Aynada cama bakma, can olan aynaya bak. Kıblesi Allah olanın aynası hakkı gösterir. Secdesi hak olan Allah'a ayna olur. Sordu, sevmek mi istersin, sevilmek mi? Sevmek şifa, seven şifalanır zaten. Sevilmek ise üstüne tarifi olmayan bir şölen. Çok büyük bir lütuf, nasip. Sevgi birlik ve beraberliğin temeli. Sevmeyen ve sevilmeyen de hayır yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkın kendisiyken aşkı dışarıda arayanlar hep azapta kaldı. İçlerinde aşkı bulamayanlar dışlarında da tanıyamazlar. Hatırla, eğilen kaşık değil, sendin. Bu rezonans, yüksek frekans, titreşim yasası olarak geçer. Sen ne isen senin dünyan da öyle şekillenir. Ellezinehum ala salatihim daimun. Subhanallah, Sultanallah. Eğilmiş bir kaşık sende, sen, tende canım, canda cananımdır. Allahu, dilde sırrım, sırda sübhanımdır Allah. Elhamdülillahi Rabbül Alemin. Bilmek dediğin nedir? Her yüzde nazarım sen. Sırrına erenler için selam, selam, selam vardır cennet ırmaklarından. Selam, selam, selamün kavlen min Rabbir Rahim. Ey gül, güzel sen misin, ben miyim?
Ey bülbül, öten ben miyim, sen misin? Ben sen olduğumda her yer ben olur. Her yerden seslenir. Duyan ben, ses veren sen olursun. Sakın ha bana küsme. Yüzünü iyiliğe, güzelliğe, doğruluğa çeviren orada özünü görecektir. Her yüzden zerafetini işittik. Elhamdülillah sultanım. Aşk ikilik kabul etmez. Başını verenlere aynadan yansır tekbir. Baktım, yerde gökte yine beni dillendirmişsin. Dilimizi oynatmadan, parmağımızı kıpırdatmadan içimizi dışta görünce bize şükrü eda düştü. Günaydınım, aşkaydın. Göğe baktığımda hissettiğimi, yere baktığımda gördüm. Aradığım görünmeyen değil, her zerrede içimde dışımda gözümün önünde olanmış. Sen çöpleri biriktiriyor musun? Hadi şimdi yeniden doğ bilincinden. Tazelen yine yeniden. Her yüzde nazarım sen. El hadi topla beni yeniden. Tevhid desen, gül desem, tevhid de bilsen, sema desem, tevhid de görsen. Herkes aşkı taşıyamaz. Aşk seni taşımak, yükseltmek içindir. Semayı kudret, sidretül münteha, cennetül meva. Kim üryan oldu ise sözüm onun gönlünde gizli hazine idim, aşk ile bilindim. Ses ver, bir selam sana gönül dağlarından. Olduğum gibi kim görebilir beni? Şimdi beni senden izhar eden de, birliğinde zevk eden de benim. Ahadiyet hazretinde isim ve sıfatlar zatla perdelenmişlerdir ve zatın içindedirler. Zira zatın zuhuru galiptir. Maiyet hazretinde zat isim ve sıfatlarla perdelidir. Vitriyet hazretinde zat ve sıfatlar perdeli değildir. İkisi birlikte zuhurda tecelli etmektedir. Özgürlük istediğin şeyleri yapmak değil, istemediğin hiçbir şeye mecbur olmamaktır aslında. İçimdeki mutluluk dalga dalga tüm alemi sarsın, sarmalasın. Tüm tanımlamalar anlamak, anlatmak için. Tanımsızlıkta senle ben arasında duy beni. Gökkuşağının rengarenk süzülüşünde ne çok name var. Görene, bilene, hissedene. Kalıpların içinde hayatlarını donduranlara aşikar olsan da ancak perdesini aralayanlarca fark edilirsin. Maddede takılan manaya gel, esmaya takılan müsemmaya gel ki gör, bil, sev. İnsanlar taşın etrafında dönmeye devam etsinler. İçinde bulmak yetmez. Dışında aynadan yansıyan kadir-i mutlak, şükründen acizim.